Üzerine geçemeyeceğini söyledi.
Konut kiraları bakımından 1 Temmuz 2023 yılına kadar yenilenecek kira sözleşmelerinde bir önceki kira yılının %25'ini geçmemek koşuluyla yapılacak artışların geçerli olduğuna dair bir geçici hüküm Borçlar Kanunu'na Adalet Komisyonu'nda eklenecek. AK Parti grubu, MHP grubu orada teklif verecek ve oraya eklenecektir. Böylelikle konut kiralarında 1, 2, 1 yıl süreyle, 3, bir önceki yılın kira bedelinin %25'ini geçmeyecek şekilde bir artış yapılması öngörü, artış yapılabilme imkanı getiriliyor. Bunun üzerinde yapılacak artışların geçerli olmadığı açıkça ifade ediliyor. Bu düzenlemeyi yaparken kalıcı olmasına, geçici olmasına özellikle önem verdik. Geçici bir düzenleme. 2, bu düzenleme kiracı ve ev sahibinin hukukuna halel vermeden ikisinin de belli bir şeyle, fedakarlıkla bir noktada durmasına da özen gösterdik.